Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan geniş formada fotoğraf galerisi yine geldi arkadaşlar. O görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Dizimizin yeni bölüm kareleri arkadaşlar yayınlandı. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Muhteşem kareler bu akşam yeni bölümüyle ekranlarda olacak Yalı Çapkını arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dizimiz reytinglerde yine bir numarayı kapmayı başardı arkadaşlar, başardı. Şimdi ise o görüntülerin fotoğraflarını, bu akşama yayınlanacak bölümün fotoğraflarını sizler için paylaşıyorum. Sizler de tüm gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız Dizi Haberleri kanalına ve hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın. Güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım.
Dizi Haberleri.